Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Koç burçları için Eylül ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar, e, gönlünüzden geçenlere, kalbinizdeki düşüncelere niyet alın lütfen. Bir bakalım ne gelişmeler olacak Eylül ayında. E, odaklanın. Evet. Bakımlarımda kadın erkek, evli bekar ayrımı da yapmıyorum arkadaşlar. Lütfen uyanları da alın. Birebir bakım olmadığı için. Evet. Burada güzel haberler peş peşe gelecek. Bakın arkadaşlar, çok sevineceksiniz. Bir insan var. Sizin hakkınızda bir düşünce yapıyor. Sizi gerçekten kalben çok sevdiğini görüyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı iletişim kesikliğiniz varsa, bakın bir haber bekliyorsanız, e, uzun zamandan beri de görüşmüyor da olabilirsiniz. Bekleyiş içinde de görünüyorsunuz. Böyle birisinden bir adım alabilirsiniz. Bir erkek ayakkabısı çıkmış. Yani bu insan erkek olarak gözüküyor. Size adım atacak kişi. Bir sevinç yaşayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Güzel bir yere gitme düşünceniz var. Birkaç günlüğüne de olsa ya da böyle tatil amaçlı mıdır? Ya da kısa süreliğine bilemiyorum arkadaşlar. Birkaç günlüğüne gibi sanki. Ee, arkadaşlarınız olabilir, ailenizle olabilir. Böyle bir düşünceleriniz varsa önü açık çıkmış arkadaşlar. Ee, size de çok iyi gelecek. Bakın burada bir sıkıntınız var ki mekan değişikliğiyle alakalı bir şey canınızı sıkmış olabilir. Hani bir niyetiniz varmış sanki, yapmak istemişsiniz ama ertelenmiş bir durumunuz olabilir. Taşınmayla alakalı olabilir. Bir şey çok istemişsinizdir, olmamıştır istediğiniz zaman. Bu gibi sıkıntılarınız da gözükmüş arkadaşlar. Ama olacak, bazı işleriniz yavaş ilerliyor. Hani burada belirmiş bu niyetiniz, ne yapmak istiyorsanız, taşınmak mı artık, başka bir yere bir yer alıp gitmek mi? Ama mekanla alakalı bir düşünceniz var burada. Bunun olacağını ama öncesinde bir sıkıntı yaşamış veya yaşayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Hani sizin istediğinizde değildi ama bu işin önü de açık gözüküyor. Çok sevineceğiniz bir e, yakınınız sizden e, size gelecek ya da sizinle alakalı bir e, sevinci var arkadaşlar bu insanın. Çok sevineceksiniz. Yani burada benim gördüğüm bir yakınınızın sizi sevindireceğini, e, size ya da bir sürpriz yapacağını, burada bir e, beklenmedik bir e, şeyin olacağını görüyorum ama çok sevineceksiniz. Sizin çok değer verdiğiniz bir yakınınızı hissediyorum. Bu insan da size karşı bir sürprizi, bir hareketi olabilir arkadaşlar. Ummadık bir anda.
Kalben böyle kırgın olduğunuz arkadaşlarınız varsa ya da arkadaşınız, arkadaşlarınız gibi gözükmüş. Burada bu sıkıntının düzeleceğini, bir kırgınlık varsa bu kırgınlıkla alakalı bir gönlünüzün alınacağını görüyorum. Ama arkadaş sanki e, dinleyin. Bir yanlış anlama sanki bir e, durum olmuş. Bunu düzeltmek isteyecek bu insan arkadaşlar. Böyle bir şekilde gözükmüş burada. Kalabalık ortamlar var. E, aktif bir dönem, yoğun bir dönem, ikili muhabbetler çok. E, bu Eylül ayında e, muhabbetleriniz, görüşmeleriniz çok olacak. E, bir de beklenti görünüyor. İşle alakalı olabilir. İşten çıkarıldıysanız bakın burada bir sıkıntı da yaşanmış sanki. Bazılarınız işten çıkmış olabilir. Bir başvuru yaptıysanız bu başvurunuz gelecek gözüküyor ve çok sevineceksiniz. Bir takım zorluklar yaşanmış burada. Haksızlığa da uğranmış olabilir bu işle alakalı durumlarda. Bir çıkar peşinde bir şeyler sanki gözüküyor. Çevrenizdeki insanlarda, bu iş ortamında bir haksızlığa uğradıysanız arkadaşlar bu durum düzelecek sanki. Bu iş çevresinde bir haksızlığa uğradıysanız konu neyse fark etmez. Çıkar peşinde bir meseleymiş gibi hissettim ama sonuç size karşı iyi olacak. Yani bu durum düzelecek gibi gözüküyor. Bakın burada e, her insana güvenmeyin. Fare çıkmış. Farenin anlamı kemirgen hayvan, yani sinsi ve düşmandır bakımlarda. Arkadaşlar e, dikkat edin. Herkese güvenmeyin. İçinizi dökmeyin. Yoksa burada e, yine bir şeyleri anlatırsınız. Toplamak yine size düşer. Düzeltmek yine size düşer. Kendinizi bu anlamda e, yormayın arkadaşlar. Çünkü her insan e, iç yüzünü göstermiyor sanki. Etrafınızdaki insanlarda bu çıkıyor. Bakın, her insana güvenmeyin. Bunu demek istiyorum. Burada e, birkaç kişi var sizin dostunuz, e, güvendiğiniz. E, bakın bunu da hissedeceksiniz. Kim iyi, kim kötü. Bu da size e, gösterilecek gibi de gözüküyor. Her insana güvenmeyin. Enerjiniz kime karşı düşüyorsa yani arkadaşlar o insana güvenmeyin. Bunu demek istedim. Burada çok güzel e, haberler var. Bu Eylül ayında çok sevineceksiniz. E, küslük yaşadığınız insanlarla barışmalar gözüküyor. Arkadaşınız olabilir, özel anlamda olabilir. Kimle küslük yaşıyorsanız bunlarla alakalı gönlünüz alınmak istenecek. E, Üzerine gitmeyin insanların. Kimle sorun yaşıyorsanız adımlar çok olacak çünkü size. Onların bir şeyleri düşünüp, kendilerini sorgulayıp, e, kime karşı kırgınsanız bakın. Çünkü burada birkaç kişi de belirmiş. O yüzden bu şekilde anlatmak istiyorum. Yakınınız, arkadaşınız olabilir. Bazılarınız için de özel anlamda olabilir. Gönlünüz alınacak arkadaşlar ama bu olayın üzerine gitmeyin. Sıkıntılarınız üst üste gelmiş. Maddi anlamda da zorluklar çektiğinizi görüyorum. Evet, dışarıdan sanki beklenilen paralar mı gelmemiş ya da bir parada zarar mı ettiniz arkadaşlar? Borsa gibi artık neye bir yatırım yaptıysanız bir şeylerde zarar etmiş de gözüküyorsunuz. Bu da hissettim arkadaşlar. Ee, ama bu zararınız e, kâra çevrilecek. Öncesinde sıkıntı yaşadığınız bir durumda bir sevinç yaşayacağınızı da görüyorum ama maddi anlamda. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Burada insanların çok konuştuğunu görüyorum. Çevrenizde bu sıralar dedikodu ortamları olabilir. Ee, böyle ortamlardan uzak durmaya çalışın. Etrafınızda çünkü e, konuşanlar çok gözükmüş. E, bilinçli, bilinçsiz arkadaşlar. Yani e, bunlara mail vermeyin. Bu ortamlarda olmamaya çalışın. Bu şekilde de uyarmak istiyorum sizi. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Koç burçları. Çok güzel bir dönem. Bakın kısmetler etrafınızda gelecek arkadaşlar. Maddi anlamda sevineceğiniz olaylar var. Fakat bir sıkıntı üzerine gözyaşınız da çıktı. Duygusal bir anda bir gözyaşı yapmışsınız. Çok değer verdiğiniz bir insanla alakalı bir sıkıntı yaşamışsınız. Bu aydınlığa çıkacak. Ee, bu kişi de sıkıntılı çıkıyor bu durumdan dolayı. Yani kimle sorun yaşıyorsanız aklınızdaki kişi gibi hissettim. Kalp de var. Bu insan da bu durumu yaşatmış, e, arkasına dönmüş, siz de dönmüşsünüz. İletişim kesikliği hissettim. Ama arkadaşlar o da mutsuz. Sizi hissediyor, sizi düşünüyor gözüküyor. Böyle bir ayrılık döngüsündeyseniz bu insan biraz düşünüp size gelecek gözüküyor. Burada çünkü bir muhabbet, bir görüşme, bir e, bu durumla alakalı e, bir konuşma yapacağını görüyorum. Karşılıklı bir muhabbetle düzeltecek bu durumu. Evet. Burada e, niyetinizde bakın parayla alakalı çok gündemleriniz var. Bu ay içerisinde para alışverişiniz çok olacak. Gelecek, gidecek, akış bu şekilde gözüküyor. Bir de fırsatlar elinize geçecek Koç burçları. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Eğer bir işten çıkmışlığınız olduysa, bir haksızlığa uğradıysanız Başka bir kapının açıldığını görüyorum. Bir teklif alabilirsiniz ya da bir başvuru yaptıysanız sevineceğiniz bir işle alakalı bir durum yaşayacaksınız. Kalbinizi e, olumsuz düşüncelere yormayın arkadaşlar. Burada sizin e, etrafınızda iyi olmayanlar gidecek gözüküyor. Arkadaşlarınız olsun, kim olursa olsun, yani size yanlış yapan insanlar ya da art niyetli insanların çevrenizden eksileceğini görüyorum. Çok güzel çünkü bir dönemdesiniz. Bunları fark edeceğinizi görüyorum. Arınma bir dönemi gibi arkadaşlar. Hani bu insanları fark edeceksiniz. Yani öyle bir dönemden de geçiyorsunuz gözüküyor. İyi olanı olmayanı seçeceksiniz ya da bunlar sizin önünüze gelecek. Ama ne yaşarsanız yaşayın arkadaşlar, bu durumdan sonra da büyük bir rahatlık olacak. İyiyi kötüyü fark etmiş olacaksınız. Etrafınızda insanlarla alakalı e, güzellikler de görüyorum. Yeni insanların gelmesi gibi ya da yeni bir ortamda bir arkadaş çevresi edinmesi gibi, yeni insanlarla tanışmak gibi böyle durumlarınız gözüküyor. Bakın, birisine de evet diyeme ihtimaliniz çok büyük. Kalbi boş olanlar için yeni bir insan hayatınıza girebilir. Hayırlı gözüküyor. Mücadele edeceğini görüyorum sizin için. Kalbiniz de olabilir arkadaşlar. Kalbi boş olanlar için söylüyorum. Bir insan hayatınıza girmek isteyecek. Hayırlısı diyelim. Beraberliğinde sorun yaşayanlar da arkadaşlar, burada tebessüm var çünkü kalp kırgınlıklarıyla alakalı sorunlar da çözülecek gibi gözüküyor. Bu ayda her şeyi iç içe yaşayacaksınız. Bakın arkadaşlar, e, işle alakalı sıkıntılarınızda cevaplarınızı alacaksınız. Haksızlığa uğradıysanız bunlarla alakalı durumlar düzelecek. İşe giriş gibi durumlarınız olacak. E, kalp kırgınlıklarınız kiminle yaşıyorsanız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, sevgiliniz kim varsa da bu durumlarda da bir gelişmeler olacak. Çok yoğun bir dönemdesiniz. Ne yaşayacaksanız arkadaşlar e, bu ayda netleşeceğinizi, e, sıkıntı ve e, sevinçlerinizi bir arada yaşayacağınızı görüyorum. Böyle bir dönemden geçeceksiniz arkadaşlar. Hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum Koç burçları. E, kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.